Merhabalar. Bugün İngilizcenin çok fazla karıştırılan ama aslında en basit ve en keyifli konularından biri olan modal'ları işleyeceğiz. Öncelikle can ve could nedir ve biz neden bu yapılara ihtiyaç duyarız? Can'i biraz daha genç bir insan, şu an birçok şeyi yapabilen, ağırlık kaldırabilen, koşabilen bir kişi olarak düşünebilirsiniz. Could'u da biraz daha yaşlı, artık ağırlık kaldıramayan, artık birçok şeyi yapamayan, geçmişteki anılarını anlatan bir kişi olarak düşünebilirsiniz. Aralarındaki en büyük fark bu. Örneklerden daha da netleştirebiliriz. Arda Güler can win the Champions League. Arda Güler aktif bir futbolcu olarak Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilir. Halen bu şansa ve bu yeteneğe sahip. Arda Turan could win the Champions League. Arda Turan Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilirdi. Artık aktif bir futbolcu olmadığı için bu şansa, bu yeteneğe sahip değil. Yani geçmiş bir anı gibi düşünebilirsiniz. Kıvanç Tatlıtuğ can play in comedy movies. Kıvanç Tatlıtuğ komedi filmlerinde oynayabilir. Halen aktif bir sanatçı, bunu yapabilir. Bunu yapma şansına sahip. Kemal Sunal could play in action movies. Kemal Sunal aksiyon filmlerinde oynayabilirdi, rol alabilirdi. Ama artık vefat ettiği için rahmetli bunu yapamaz anlamında kastediyoruz. Modal'ların devamı olan should, must ve have to'ya sahibiz ayrıca. Bunların arasında çevirileri aslında çok bir farkı yok. Bunların arasındaki en büyük fark şu. Ben size eğer dersem ki doktora gitmelisiniz ve bu cümleyi should'la kurarsam bunu şu anlamda söylüyorum. Kafan ağrıyor, doktora gitsen olur. Gitmesen de çok büyük bir şey değil. Ama must'la aynı cümleyi söylersem burada şunu kastediyorum. Mesela midende sıkıntılı bir ağrı var. Bak gitmelisin, gitmezsen bir sıkıntı çıkabilir anlamında söylüyorum. Have to'da da bunların arasındaki en serti. Bu cümleyi eğer have to ile koyarsam doktora gitmelisin cümlesini burada şunu kastetmiş olurum. Mesela büyük bir e, yaralanman var, büyük bir kanaman var, gitmek zorundasın. Bu şekilde kodlayabiliriz. Örneklerle daha da netleştirelim. I should visit Konya with the tour. Konya'yı turla ziyaret etmeliyim. Bu aslında should'un en açık örneklerinden biri olabilir. Çünkü Konya'yı ziyaret etseniz de olur, etmeseniz de olur. Bunu bir Konyalı olarak itiraf etmeliyim. Must'tan devam edersek, I must visit the Ankara with the tour. Ankara'yı turla ziyaret etmeliyim. Evet, biliyorsunuz Ankara'da Anıtkabir var, meclis var, birçok güzel şey var. Bir başkentten bahsediyoruz. Have to'da da daha net bir örnek. I have to visit Istanbul with the tour. İstanbul'u turla ziyaret etmeliyim. Bir dünya başkentinden bahsediyoruz. Bunların arasında en yapmam gereken şeyden bahsediyoruz. O yüzden have to'yu kullanıyoruz. Şu anda da videomuzun ikinci kısmı olan egzersiz kısmındayız. Burada önceki verilen kurallara göre buradaki cümleleri İngilizceye çevirmenizi rica ediyoruz. Bir dakikalık süreniz başladı.
Videomuzun üçüncü kısmı olan cevaplarımızı kontrol etme kısmındayız. Burada sizin bir önceki sayfada verdiğiniz cevapları beraber kontrol edeceğiz. İlk örnekten başlayabiliriz. Kıvanç Tatlıtuğ havuzda yüzebilir. Şu an hala aktif ve genç bir insan olduğu için can'i kullanacağız. Kıvanç Tatlıtuğ can swim in the pool. İkinci örneğimizde Naim Süleymanoğlu yüz doksan kilo ağırlığı kaldırabilirdi. Burada geçmişteki bir kahramandan, vefat eden bir kahramandan bahsediyoruz. O yüzden could kullanacağız. Naim Süleymanoğlu could lift one hundred ninety kilograms. Üçüncü örneğimizde Cem Yılmaz yeni bir filmde oynamalı. Bunu bir tavsiye olarak söylediğimiz için should kullanacağız. Cem Yılmaz should act in a new movie. Dördüncü örneğimizde Kandıralı Ferdi yeni bir şarkı yayınlamamalı. Bu bir uyarı, gerçekten de bir uyarı. Kandıralı Ferdi must not release a new song. Sonuncu örneğimizde ben bu sene İngilizce öğrenmeliyim. Burada bir zorundalık var ve beraber de bunu yapacağız inşallah. I have to learn English this year. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.